Her kim ki Muhammed'e tapıyorduysa da bilsin ki Muhammed ölmüştür. Her kim de Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah asla ölmeyecek olan, hay olandır. Bu videoda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaki özelliklerinden birini öğreneceğiz. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Bir yatak adam için, bir yatak karısı için, bir yatak misafiri içindir. Dördüncü yataksa şeytanındır. Hadisten kastedilen mana dördüncü yatağın yasak olması değil, insanın ihtiyacından fazla mala sahip olmasının sakıncasıdır. Kişi evin içinde daha fazla yatağa ihtiyaç duyuyorsa, örneğin çocuklar için veya beraber yaşadığı ana babası için, elbette dört veya daha fazla yatak edinmesinde bir mahsur yoktur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ihtiyaç fazlasını harcamamamızı tavsiye etmiştir. Çünkü ihtiyacın fazlasında harcanan her şey israftır. İhtiyaç dışında mal biriktirmek dünya sevgisini artırır ve dünyaya olan bağı güçlendirir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. İsraf etmeyiniz. Şüphesiz Allah israf edenleri sevmez. Resul sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyaçtan fazla kalan malın şeytana ait olduğunu bildirmiştir. Çünkü ihtiyaç dışı edinilen mal, gösteriş ve hava atmak maksatlıdır ve dünyanın süsüne aldanmaktır. Bu açıdan bakıldığında ihtiyaç fazlası mal edinmek hoş karşılanmamıştır. Hoş karşılanmayan işlerde şeytana nispet edilir. Çünkü şeytan nahoş şeyleri sever, sahiplenir ve kişiye güzel gösterir. Allahu Teala yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Yakınına, düşküne, yolcuya hakkını ver. Elindekileri saçıp savurma. Saçıp savuranlar şüphesiz ki şeytanlarla kardeş olmuşlardır. Şeytansa Rabbine karşı pek nankördür. Kim bu şekilde davranırsa şeytanı memnun etmiş olur. Evde ihtiyaçtan fazla olarak bulunan yatak şeytanın hakkıdır. Şeytan ona uzanır. Onda oturur ve uyur. Evinizde şeytana rahat edeceği bir alan bırakmayın. Ancak başka bir yerde bir evi daha bulunup orada gittiğinde kalacağı kadar yatağa döşeği olan kimsenin bu eşyaları israf olarak nitelendirilmez ve şeytana ait görülmez. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedip de ona Mekke'deki evinize gidecek misiniz ya Resulallah diye sorulduğunda şöyle demiştir. Akil bize varacak bir ev bıraktı mı ki demiştir. Bir gün sevgili Peygamberimiz abdest almakta olan Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yanına uğramıştı. Derken onun suyu fazla kullandığını görmüş olmalı ki bu ne israf buyurdu. Sa'd, abdestte de israf olur mu ya Resulallah diye sorunca sevgili Peygamberimiz evet, akan bir nehirden bile abdest alan israf olur şeklinde karşılık verdi. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz müminlerin vasıflarını tanıtırken şöyle buyuruyor.
Onlar harcama yaptıklarında ne israf ederler ne de cimri davranırlar. Bu ikisi arasında bir yol tutarlar. Yine başka bir ayette Cenab-ı Hak, akrabaya, yoksula, yolda kalmışa haklarını ver. Malını israfla saçıp savurma. Zira saçıp savuranlar şeytanın dostları, kardeşleridir buyuruyor. Yüce Rabbimizin bu ayetleri bizlerden bütün eylemlerimizde iktisatlı ve ölçülü olmamızı ve de israftan uzak durmamızı istiyor. Sevgili Peygamberimiz de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İnsanoğlu kıyamet günü beş şeyden hesaba çekilmedikçe yerinden kımıldayamayacaktır. Ömrünü nasıl tükettiğinden, gençliğini nasıl yıprattığından, malını nerede kazanıp nereye harcadığından ve öğrendiği bilgilerle nasıl amel ettiğinden. O halde ahiretteki hesap vereceğimiz konulardan biri de maddi manevi bize hangi nimetler bahşedilmişse onların israf edilip edilmediğiyle ilgili olacaktır. Modern zamanlar ne yazık ki bizi kendi dünyamıza hapsetti. Bireyselleştik, bencilleştik. Kendimizden başkasını düşünmez olduk. Merhameti, diğerkamlığı, kanaatkarlığı unuttuk. Amansız bir şekilde her şeyi tüketir olduk. Zamanı da, mekanı da, malı da, serveti de, tabiatı da, çevreyi de bilinçsizce tüketiyoruz. Hayatımız ve ömrümüz akıp giderken gençliğimizi, sağlığımızı, zenginliğimizi, geleceğimizi, her şeyimizi israf ediyoruz. İsraf ve savurganlık bugün hayatımızın hemen her tarafını kuşatmış durumda. Yüce Rabbimizin bahşettiği bütün nimetleri israf etmek günahtır. Ancak ekmeği israf etmek daha da günahtır.